Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ee, videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Ee, yakın zamanda e, soru cevap videosu yapacağım. Evet, e, bu yüzden e, sorularınızı ve bekliyorum. Ee, Instagram'daki son attığım soru cevap e, adlı bir fotoğraf vardı. Onun altına yazabilirsiniz. Ve bu video bu videonun altında da <clears throat> e, yorumlarınızı bekliyorum. Ersin'in görevi hashtag ile ve Ersin bunu cevapla hashtag ile. Birinden sorularınızı alacağım, birinden görevlerinizi alacağım. Ee, Instagram hesabını açıklamadaki linkten bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Bugün evet burada e, görmüş olduğunuz gibi suyumuzla ve kaç dakika kafamı tutabileceğim yapacağız. Şimdi videoya geçelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> kaç dakika nefesimi tutabilirim yani kaç dakika, kaç saniye? Bir saat yok, o kadar olmaz ya. otuz saniye, bir dakika, e, hedefi, hedefim bir, bir dakika şimdi. E, şu kollarımı sıvayım, sıvayım bir ilk başta. Oh, tamam. Nefes aldım. Neyse. bir, iki, üç. Ah burnum. üç saniye acıdı. Ah. üç saniye acıdı. Ay bu burnum nasıl nefes aldım ya, yanlış yaptım. Ve şimdi devam ediyoruz. bir, iki, üç. yedi saniye. Abi çok az duramıyorum. yedi saniye. Allah bilir. Ay yedi saniye. Çok fazla duramıyorum. Bir daha deneyeceğim. Bu sefer on beş saniye iddiam. Çünkü çok fazla. Niyeyse böyle yüzüstü durunca çok fazla duramıyorum. Bir tuhaf. Neyse. Deneyeceğim. Şimdi. bir, iki, üç. Ah. Başta nefesimi tutmayı unuttum. Tamam ben de ya. Tamam. Çok kötü oldu. Neyse şimdi onu yapmaya bir dakika deneyeceğim. üç, iki, bir.
Bayağı durdum bu sefer, kaç saniye var? yirmi üç ya. <laughs> otuz saniye yapacaktım. İlk hedefimiz on beş, on beş geçiyor. Ah, sanırım. Göremiyor, göremiyor ama pek fazla. Tam kameraya ayarlayamadım ama. Neyse. Ah. Şimdi bir daha. Bu sefer otuz yapacağım inşallah. üç, iki, bir. Kaç olur? yirmi dört ya, bir saniye fazla. Abi. yirmi dört saniye olmuş. Sadece işte bir saniye fazla. Şimdi bir daha deneyeceğim. Hadi otuz yapacağım ya, olmuyor. Olmuyor ama. Evet şu. Ah. Şimdi. üç, iki, bir. Ah. Bu sefer daha fazla yaptım hadi. yirmi beş değil mi? <laughs> Abi yirmiden çıkamıyorum. yirmi iki. <laughs> Abi olmuyor. Ah. Tamam, bu sefer nefes al, nefes nefes tutarak yapacağım. Bakayım ne kadar yapayım. Bu sefer daha fazla nefesimi tutarak yapacağım. Evet, sıfırladık. Ah. Ah, tamam. üç, iki, bir.
Hadi bu sefer oldu, eminim oldu oldu otuz oldu galiba. Ah. otuz bir olmuş. Ay, o, kaç? otuz iki olmuş. Oh be, tamam. otuz saniyeyi başardım. Islandım <laughs> her taraf. Oy. Nefesini tutarsam oluyor işte. Bir daha deneyeyim mi? Yapayım bir tane daha. Bu sefer bir, bir dakika deneyeceğim. Ya da kırk beş saniye ilk başta. Sıfırlayalım. üç, iki, bir. Oldu galiba. Ya da otuz saniye oldu yine. Bu sefer daha kötü. <laughs> otuz iki, otuz iki idi şimdiki rekor. Kaç? yirmi beş. Çok düşük oldu. Niye bu kadar kötü yaptım ya? Çok düşük oldu evet. Biliyorum. Niye böyle oldu? Niye ya? Allah Allah. Evet, çok yaptıktan sonra yapamıyorum daha fazla. Uh, ıslandı her, her tarafım ıslandı üstüme. Neyse. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Ee, en, en fazla işte otuz, otuz iki saniye, otuz iki saniye. En düşük yirmi iki saniye oldu. Aa. Yok, en düşük üç o hataydı, onu yapamadım, o yüzden yirmi iki diyelim biz ona. Neyse. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Evet, şu hala ıslak saçım falan yüzüm. Tam kurulayamadım ama biraz kurulayalım. Neyse. Ee, şimdi şunu söyleyeyim. Evet, e, videonun başında söylediğim gibi Instagram'daki son attığım soru cevap e, yazan bir fotoğraf vardı. O fotoğrafın altına yazdığınız yorumları, e, görevleri alacağım ve e, bu videonun altına işte <clears throat> yazdığınız Ersin görevi hashtag ile görevlerinizi ve e, e, Ersin bunu cevapla hashtag ile de sorularınızı alacağım. Instagram'da Instagram hesabımı açıklamadaki linkten bulabilirsiniz. E, videonun birkaç gündür video gelmesinin sebebi video fikri bulamadım. Bayağı bir video fikri buldum. Onu, şimdi onları e, çekeyim galiba. Yakın zamanlarda atarım. Neyse. <clears throat> Bu videoda burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve sağ alttaki abone ol butonuna tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.